Herkese merhaba. Bugün yirmi Haziran Salı. Bugün Türkiye'nin havası nasıl olacak hep beraber bakalım. Yağışlarla başlıyoruz. Sizlerin de harita üzerinden görebileceği gibi sabah saatlerinden itibaren Marmara, Batı Karadeniz, İç Anadolu'nun doğusu ve Doğu Karadeniz'de yer yer kuvvetli şekilde kendisini gösteren bir yağıştan söz etmek mümkün. İlerleyen saatlerde yağışların bu bölgeleri etkilemeye devam edeceği tahmin ediliyor. Aynı şekilde Orta Karadeniz ve Doğu Anadolu'da önümüzdeki saatlerde yağışlardan etkilenebilir. Bugün Düzce'nin yirmi beş, Bartın'ın otuz, Kastamonu'nun on beş, Samsun'un dokuz, Trabzon'un otuz, Rize'nin yirmi beş, Artvin'in yirmi, Gümüşhane'nin on sekiz, Erzincan'ın on iki, Sivas'ın sekiz ve Kayseri'nin on beş kilogram yağış alması bekleniyor. Bir de sıcaklık durumuna bakalım. Sabah saatlerinde Ankara on altı, İstanbul yirmi bir, İzmir yirmi üç derece olacak. Marmara, Ege ve Akdeniz kıyıları ve Güneydoğu Anadolu hariç ülkenin genelinde sıcaklıkların yirmi derecenin altında seyredeceğini söylemek mümkün. İlerleyen saatlerde öğle saatlerinde ülke genelinde sıcaklıklar birkaç derece artacak. Öğle saatlerine geldiğimizde Ankara'nın yirmi, İstanbul'un yirmi üç, İzmir'in yirmi sekiz derece olması bekleniyor. Marmara'nın batısı, Ege ve Akdeniz kıyıları ve Güneydoğu Anadolu'da sıcaklıklar yirmi beş derecenin üzerinde seyredebilir. Güncel hava durumu bilgisini aktarmak üzere yarın tekrar karşınızda olacağım. İyi günler diliyorum.